Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı
Whisper Challenge.
Woo!
Arkadaşlar bu arada beğeni atmayı, abone olmayı unutmayalım. Yorumlara ne tür oyunlar, ne tür challenge'lar istediğinizi belirtmeyi de unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, herkes beşer tane cümle yazdı. Bu tarafta oturan arkadaş kulaklığı takacak. Tabii ki de kulaklık boş değil, müzikli. Bu taraftaki arkadaş anlatacak. Bu taraftaki arkadaş da sizlerle birlikte kağıtta hangi cümle yazıyorsa onu göreceğiz. Ve bu arkadaş anlatacak. Evet, şimdi videoya şöyle başlayacağız. Taş, kağıt, makas. İlk başta kulaklığı kim takacak?
Aynen.
Evet, em, taş kağıt mak- makasta eşleşen iki kişi oyunu oynayacak. E, dışarıda kalan kişi de kendi cümlelerini gösterecek. üç dakika içerisinde ne kadar cümle bilirsen yani kazanırsın.
O kadar iyi.
Mesela beş cümle mi bildin? Gamze üç mü bildi? Eyüp iki mi bildi? Ben kazandım. E, oyunun sonunda ceza da var bu arada.
Ee, birkaç şeyi bir tasın içine koyacağız. Hepsini karıştıracağız. Ondan sonra e, herkes, herkes değil, kaybeden bir kaşık yutacak.
O karışımdan.
O karışımdan.
Aynen. O zaman
O zaman başlayalım.
Başlıyoruz arkadaşlar.
başlayalım. Taş kağıt makasla değil mi?
Evet.
Hadi o zaman.
Hadi bakayım.
Taş
Taş,
Taş, kağıt,
kağıt
kağıt,
makas.
makas.
makas. Gamze kazandı.
Biz eşleşiyoruz.
Evet.
Sen cümleleri gösteriyorsun.
Evet.
Şimdi biz tekrar yapıyoruz ki kim kulaklığı kaybeden mi kulaklığı takıyordu?
Evet.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
Hazır mıyız?
İp attım ucuka.
Ben sanki bir anda heyecanlandım ha.
Niye on beş dakika?
üç yaptım da yine on beşe çıkmış o zaman.
Tamam. üç dakikayı ayarladım. Başlayalım mı? O zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
bir, iki, üç. Sen çok boş konuşuyorsun ya.
Sen.
Sen çok boş konuşuyorsun ya.
Sen çok boşsun.
Sen çok boş konuşuyorsun ya.
Sen çok boş konuşuyorsun.
Sen çok boş konuşuyorsun ya.
Geç bu ya.
Geç. Üzüm üzüme baka baka kararır.
Ne?
Ben de aynısını yazdım. Üzüm üzüme baka baka kararır.
Ne diyorsun ne?
Ne diyorsun anne, ne diyorsun?
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Uçurtma.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Geçeyim mi?
Geç geç.
Geç.
Aras Kargo kapına kadar getirir. Aras, Aras, Aras Kargo.
Arkadaş.
Aras Kargo kapına kadar getirir. Aras Kargo.
Araba, motor.
Aras Kargo. Aras Kargo.
Geç geç.
Aras Kargo. Hiçbir şey bilemedim bro. Gelin duyuyor. Ha, gelin oluyor. <laughs> Allah Allah kolay mı? Gelin oluyor Allah Allah kolay mı?
Ya ne bu ya?
Gelin oluyor Allah Allah kolay mı? Gelin oluyor Allah Allah kolay mı?
Ne?
Gelin oluyor. Gelin, gelin.
Ya müzik çok sesli.
Gelin. Oyna gelin oluyor. Allah Allah kolay mı?
Ne bu?
Kolay mı?
Egolay mı?
Ha, gelin oluyor. Gelin oluyor. Gelin oluyor.
Egolay mı?
Gelin oluyor. Gelin oluyor. <laughs>
Değiş değiş.
Bu bitmedi mi? Geç.
Tamam.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Sütten
Su.
sütten süt süt sütten sütten sütten
Su sıcak. Normal kır. Yapma.
sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Lütfen.
Evet.
Bitti.
Sütten, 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 sütten.
Şey aklıma geliyor.
<laughs> Ya sütten ne olur falan.
Reynmen'in kardeşi.
Sütten ne?
Sütten on
Hayır, lütfen sütten değil.
Abi ne sütten.
Sütten ağzı yanan, sütten ağzı yanan, sütten ağzı yanan. Bir şeyler söyle.
Bitsin ya, bitsin.
Tamam hadi.
Evet, bir, bir tane bil hadi.
Bu. Hadi bu.
Sen çok boş konuşuyorsun ya.
Sen çok boş konuşuyorsun ya.
Evet evet evet.
Bir.
Hadi hadi.
Üzüm üzüme, üzüm üzüme baka baka kararır. Üzüm üzüme, üzüm üzüme.
İkimiz. Gamze.
Devam et. Devam et bir tane daha.
Aras Kargo kapına kadar getirir.
Değiş değiş.
Aras Kargo kapına kadar getirir bro.
Ne ne?
Aras Kargo.
Kaç koyun diyor.
Hayda.
Bir tane bildi.
Bitti.
Ne?
Ateşe düştüm.
Ay.
Ateşe düştüm.
Ne?
Ateşe düştüm.
Ayşe düştü.
Ateşe
Ateşe düştüm.
düştüm. Yeah man.
Bu evden
Bu hafta
bu evden başımı alıp gidesim var.
bu evden, bu evden
Başımı alıp
bir gitmedin.
başım <laughs> başımı alıp gidesim var.
Başım bu evden başım
Mı alıp
bu evden başıma gelme kalmadı.
Değişeyim mi?
başımı alıp bu evden
Sor.
Bu evden
başımı
bıktım.
başımı
Başka bir
zıkkımın kökü.
Değişelim mi? Sor.
Değişelim mi?
değiştirelim.
Tamam.
Dur, şarkı şarkı bitiyor.
Tamam, sana beş saniye fazla vereceğiz.
Geri vermek yok mu cidden?
Evet.
Uyu unutmuş da neyse. Geri vermek yok mu cidden? Geri vermek yok mu <laughs> cidden?
Gelmişler görmüşler. Piş, piş, gelmişler görmüşler mi?
Salak.
Woo!
Geri vermek.
El vermek.
Geri.
G G gel gil
Geri. Geri
gil
vermek. Geri vermek yok mu cidden?
gel vermek. Geç.
Geç.
Bilmiyorum.
Allah'ım. Ağla kalbim ağla.
Ne? Hadi süren bitiyor.
Ağla kalbim ağla.
Aylin.
Ağla. Ağla kalp.
Allah.
Ağla kalbim ağla.
Ağlamam.
<laughs> Ağla.
Ağlamam.
Ağla.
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 Alamanya.
Ağla ağla.
Al, alamam. A la manya.
Ağla.
Değişeyim mi?
Ağla kalbim
A
Ama öyle hayır hayır öyle
ağla.
kalbim ağrıyor.
gösterme.
Na, değişelim mi?
Hayır.
Değiştirelim.
Tamam. <laughs> Dünyanın dünyanın en komik yalanı onların da selamı var.
Anasının gözü babasının.
<laughs> Dünyanın dünyanın dünyanın
Dükkan dünden ondan.
bundan şundan. <laughs>
Oha ne çabuk bitti.
Kanalımıza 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 K K K kanalımıza kanalımıza
Aramızda kar kar kanımızda aklımızda
kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanımızda
Kanalımıza abone.
Bildirim.
Geçeyim mi?
Na.
Abi çok zormuş bu.
Oraya da göster, orada görsün. Kanalımıza.
Kanımızda.
Kanalımıza.
Kanalımıza.
Heh. Abone olmayı Ya değiş.
Abone olmayı unutmayın.
Yes sir.
Bunu değiş değiş.
Söyle.
Şu yoğurdu.
Yoğurdu.
Şu.
Sütü.
Şu şu. Şu. Şu yoğurdu. Yoğurt.
Yoğurt.
Tamam dur.
Tamam.
Şu.
Yoğurt, yoğurda.
Şu.
Yoğurt. Dur baştan al.
Şu. Heh. Şu.
Ne?
Şu.
Su.
Şu.
Soğuk.
Nokta nokta.
Dur dur. Şu elini bir bırak.
Oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Anlat.
Şu.
Düzgün.
Şu.
Gülmeden.
Şu.
Ne?
Şu.
Ne?
Uçağa bakalım mı? Uçağa bakalım mı? Uçağa bakalım mı?
Değiş değiş. Zor.
Devam et.
Üzüm üzüme.
Ne?
Üzüm üzüme. Üzüm. Üzüm.
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Aylin.
Ne?
Aylin.
Aylin.
Çok.
Çok.
İyi.
Ne?
İyi.
Mal.
İyi. İyi iyi.
İyi.
Aylin çok iyi ve komik.
İyi. Evet. Ve komik. Bir.
Biri.
Bir.
Biri.
Bir.
Bir insan.
Bir kız.
Bir dakika. Aylin çok komik ve ve
Komik. Ve yok. Aylin. Aylin. Baştan baştan.
başka baştan.
Hayır baştan. Aylin. He he.
Aylin çok iyi ve komik bir dur.
Aylin. İyi. Ve bir kız.
Şarkı bitiyor. Tekrar. Ve bir
Kız.
iyi. Na! Bunu istiyorum.
Ay tamam.
Kaç dakikam var be benim?
Tamam. Aylin.
Aylin çok iyi ve komik bir yaratık.
Kız. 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 Kız.
İnsan.
Kız.
YouTuber. Saçlı bir kadın.
Kız.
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 Ha! Ne kadar zormuş.
Yaratık mı?
Yaratık.
Neden ben mal, yaratık, her şey oldum? Başka şarkı açacağım artık ya.
Attım ucu kaldı da tarafta küçük kaldı.
Sus be, bir sus be. Sabahtan beri dır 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 vır vır vır.
Tamam mıyız kral?
Hazır mısınız?
üç, iki, bir, başla.
Şu, şu yoğurdu.
Sen ne yapıyorsun şu an Gamze?
Sen ne yapıyorsun?
Göstereceksin ya bana, anlatacağım ya evi.
Duyuyorum.
Düm yayan geldim. Buraya beyan geldim kapına yayan. Değil misin beni tam bu hallara koyan? Dünyaya geldim sana, dünyaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yayan geldim.
Ne yaptığını fark ettin mi şu an?
Bir sus ya. Ay, ay karnım ağrıyor.
Ne yaptığını fark ettin mi şu an?
Evet, kendi anlatmaya çalışıyordu. Ama ben de şarkıya daldım. Mayıs'ın.
Üç, iki.
Bir tane mi sadece?
E bilirse devam edeceğim tabii. Onu bilirse devam edeceğim tabii.
Hı.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Sütten ağzı yanan.
Sütten.
Kanka ya!
Ne oldu?
A, kulaklığı çekmiş yana dinliyor ya.
Arkadaşlar, arada sırada küçük hileler yaparım ya.
Bu nasıl bir çakal ya?
Zamanından kaybediyorsun ha ha.
Sütten ağzı yanan.
Tamam sus.
O sayılmıyor artık. Aras
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Aras kargo kapına kadar getirir.
Baştan.
Aras kargo, Aras kargo, Aras, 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 A, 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 Aras, Aras, Aras Bulut İynemli, Aras, Aras kargo, Aras kargo, kargo.
Aylin. Ateşe düştüm.
Devam edeyim mi?
Devam et.
Gelin oluyor Allah Allah kolay mı? Gelin Gelin oluyor Allah Allah kolay mı?
Gelin.
Oluyor.
Oluyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kolay mı?
Egolay mı?
Heh.
Bir.
Üzüm üzüme, üzüm üzüme baka baka kararır.
Üzüm.
Üzüme baka baka kararır.
Üzüme. Baka baka kararı.
Ya. Geri vermek, geri vermek yok mu cidden?
Uyu unuttum.
Geri vermek yok mu cidden? Geri vermek yok mu cidden?
Selamı var.
Geri, geri vermek yok mu cidden?
Geri vermek yok mu?
Cidden.
Cidden.
Dur bunu söyleme.
Sen çok boş konuşuyorsun ya.
Sen çok boş konuşuyorsun ya.
Evet.
Tamam, git buradan bir.
Bitti mi?
Hayır.
Dört.
kırk saniyem var daha. Aynısı geldi kanka.
Ay bunu yaptık. Bunu yap o zaman.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu, şu yoğurdu, şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Ne anlatıyorsun ya? Geç geç.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Değiş değiş.
Bu cümleyi biraz farklı yap.
Ellere yağmur oldu.
Bunu farklı yap biraz.
Aylin çok güzel ya. Aylin çok güzel.
Artık yok ya.
Aylin, Aylin var ya Aylin. Çok güzel bir insan. Aylin çok güzel bir insan.
Ne diyor?
Tamam mı?
Süreyi başlatmadım.
Ha doğru.
Acemi ya.
Bu evden başımı alıp gidesim var.
Bu evde boş birisi var.
Hayır. Bu evden başımı alıp gidesim var.
Geç.
Emin misin?
Geç.
Tamam. Onu yine sonra yapalım. Ateşe düştüm.
Ateşe düştüm.
Bunu biliyordu. Bir. Tamam ama bir. Ağla kalbim ağla.
Aylin bir mal.
Evet. <laughs> Ağla kalbim ağla.
Allah'ın bir belası.
Ağla kalbim ağla.
Ah kalbim ah. Ağla kalbim.
Ağla.
Ağla kalbim ağla.
İki. Bunu birazcık sen abart.
Hangisi?
Hani lütfen unutmayalım.
Tamam. Lütfen
Lütfen.
kanalımıza
Lütfen.
kanalımıza
Getirir misin? Lütfen beni bir sal.
lütfen kanalımıza
Lütfen.
kanalımıza abone abone
Abla mı?
<laughs> lütfen kanalımıza abone olmayı unutma.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Ben bir tanesi tamamen değiştireceğim. Ben söyleyeceğim, Eyüp göstermene gerek yok.
Ellere yağmur.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi.
Ha?
<laughs>
Bende de yaptınız mı böyle bir şey?
Şu orada, burada, neyse.
Ne?
<laughs> Şu köşe yaz köşesi, şu köşe yaz köşesi, şu köşe yaz köşesi.
Ha? Düş. Düşeşe düşeş.
Şu köşe yaş ya.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada şişesi, su şişesi.
<laughs> Şu köşe. Vallahi helal olsun ha.
Üç.
Dört dört devam et, devam et, dört.
Ha, dört mü oldu?
O ilk yapamadığını yap.
Bulamadım. Ha.
Ateşe düştün müydü? Ha. Bu evden başımı alıp gidesim var.
Bu evde başka birisi var. Bu evde
Bu evden başımı alıp gidesim var.
bu ev bu evde şarkı bitiyor.
Bu evden
Bu evde bu evden
bu evden başımı alıp gidesim var. Başımı alıp gidesim var.
başka başka
Bu evden başımı alıp gidesim var.
bu evde
Abi bu kadar zor olmaz ya.
bu evde
Konuşamadım ben. Bu evden başımı alıp gidesim var lan.
bu evde mi?
Evden başımı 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 alıp alıp dört dört
Bu evden başka başıma başımıza başta Kiss me daddy. A B C D E F G H I J K L M N O P
A B C D E F G H I J K Q R S T. Tamam hadi başlıyoruz. Başlıyoruz.
Kapıcı İzzet.
Hayalim hep YouTuber olmaktı. Hayalim hep YouTuber olmaktı.
A
Hayalim Hayalim hep YouTuber olmaktı.
bir şey olmasın.
Hayalim hep
Ahbap arkadaş A Alama aramam sormam bir
hayalim hayalim
Mam bir daha yalvarsan.
daha.
hayalim hayalim hayalim
Alaba arabam arabam
Arabam Dacia.
hayalim
alabar. <laughs> Kaybedeyim ben ya, çok zor.
Arabam Dacia.
hayalim hep YouTuber olmaktı.
Arkadaşım olmasın.
Hayalim. <laughs> Benden hariç başka arkadaşın olmasın zaten. Hayalim hep hayalim hep
Anlamıyorum. Hiçbir şey anlamadım.
İşin gücün yok mu senin abi? İşin gücün yok mu senin abi? <laughs> Loading.
Ne anne ne ne?
<laughs> İşin gücün yok mu senin abi?
İşin, gücün yok mu senin abi?
Oha, <laughs> nereden bildin?
Doğru mu?
<laughs> Bu yanlış.
Oğlum hile yaptınız siz.
Bu kaç?
Hile yaptınız.
Bu yanlış.
Hile yaptınız.
Vallahi billahi yapmadım.
Orada kulağına söyledi.
Yemin billah demedi.
Ne?
<laughs>
Nasıl bildin? Nasıl bildin?
Nasıl bildin?
Vallahi bilmiyorum.
Hayır.
Ay.
Ve kaybeden
Ne yazıyor? O karışımı ama ben yapmak istiyorum.
Her oyundaki gibi yine ben kaybettim arkadaşlar. Sarımsak
zırlama Aylin zırlama.
Zırlama Aylin, zırlama! Zırlama Aylin, zırlama!
Zırlama Aylin zırlama. Ağlama Aylin ağlama.
İtici bir çift oldunuz şu an gözümde.
Ağlama Aylin ağlama. Kaybettin Aylin kaybettin. Ağlama Aylin ağlama.
Yüzüme tükürdün Eyüp.
Ağlama. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şu an çok itici bir çift oldunuz gözümde.
Aylin.
Ben bekliyorum burada karışımımı.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Karışım geliyor.
Şöyle bir şey var. Eyüp başta hile yapmaya çalışıyor, tamam mı? O zaten bir sayılmıyordu aslında. Ondan sonra ikinci oynadığımızda zaten herkes her, her yazdığımız cümleyi biliyordu. Ben dedim ki yeni cümleler yazalım ki hani kimse bilmesin dedim. Tamam, bende de aynı cümleler vardı. O yüzden bence ik, ikinci eee rol neydi lan Türkçe'de? İkinci tur zaten sayılmıyor, tamam mı? Üçüncüde gitmiş bana ne yazmış Allah'ını seversen. Nerede o?
Çabuk yaptınız ya. Burada konuşuyordum ben.
Biz geldik.
Star of the show.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Sus bir dakika, biz anlatacağız.
İlk başta bir aynen karışımımızı anlatmak istiyoruz.
Bir dakika dur.
Bu içindeki iğrenç şeyler ne?
Bir sus.
Bir dakika.
Şunu şöyle bir karıştır sadece.
Şimdi ilk başta bir
Bu an ne biçim kokuyor bu arada?
Bakın arkadaşlar, bakın bakın.
İğrenç kokuyor bu arada.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Üf.
İlk başta bir <laughs> Eyüp'ün bugün yaptığı nohut yemeğinin sosunu koyduk. <laughs>
Hmm.
Sonra
Ketçap, mayonez,
Hmm.
mayonez,
Hı hı.
nar ekşisi.
pul biber, soya sosu, bir de nar ekşisiydi.
Hı hı. Hı hı.
Evet, limon.
Evet, limon, pul
Bir de limon.
Bak hiç yemin ederim size hiçbir sorun yok ama şu beyaz şeyler var ya şu an
biber.
Mayonez, mayonez o.
şu an benim
Hadi ye.
<laughs> Dur. Yiyor mu? Bir koklayabilir miyim ya? Afiyet olsun.
üç, iki, bir.
Nasıl?
Güzel.
O zaman hepsini yiyebilirsin.
Sos gibi.
O zaman bir kaşık daha.
Ama acı birazcık.
Pul biber biraz fazla sadece.
Ama iğrenç bir şey değil yani.
Tamam niye yine de sen ye.
Hmm.
Yo, ben yedim işte.
Bir kere daha yesene bir görelim. Öyle değil, ucuna değil ama komplesini al.
Aşko. Midesiz bu, midesiz.
Queen never cry.
Slay Queen.
Slay Queen.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Ne tür videolar istediğinizi yorumlara yazarsanız sizlere daha iyi videolar çekebiliriz. Challenge mı, vlog tarzı mı, ne tarz videolar istediğinizi hemen altta yorum yap kısmına yazarsanız, abone olmayı unutmazsanız, tabii ki de bu arada abonelik önemli ve beğeni. Hepinize
Videoda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.